Ey gözlerinde cenneti saklayan, ayağını bastığı yerler cennet kokan Nebi. Ey Yaradan'ın en güzel eseri, sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım dediği, varoluşunun şerefine bütün varlığı hediye ettiği. Ey insanoğlunun nuru, en güzel insan, Rabbimin sevgilisi, kainatın göz bebeği. Senden şefaat dilenen biçarelerin en sefiliyim desem, şefaat eder misin? Ey kupkuru çölleri cennete çeviren gül, ey gönlünden gül dökülen Resul. Küçük kız çocuğunun elinden tutup da giden, kuşu ölen çocuğa başsağlığı dileyen, gözlerinden yaş dökülen devenin gözyaşlarını silen Resul, benim de, benim de gözümün yaşını siler misin? Küçük kız çocuğunun tuttuğu gibi tutsam elinden, yüreğimden binlerce kuş uçtu, bini de öldü desem, bana cennet kuşlarından bir kuş bahşeder misin? Ey İslam'ın peygamberi, sevda ikliminin en güzel mevsiminin en güzel çiçeği, ama mahzun, ama kederli. Daima düşüncede, daima hüzün içinde, ömründe bir defa bile kahkahayla gülmemiş, gül yüzlü, güler yüzlü sevgili. Gözlerimi yumsam ve hülyana dalsam, o gül kokulu gülüşün ile benim de gözlerimin içine güler misin sevgili? Bir kerecik olsun seni düşünerek başımı koyduğum olmuşsa yastığıma, tutunduğum olmuşsa sana ve senin sevdana, işte onun, işte onun hatırına. Ey gözünü sevdiğim, özünü sevdiğim, sözünü sevdiğim, ey gönlümün sultanı efendim, ümidim, muradım, kurtarıcım, müjdecim. Seninle Kevser havuzunun başında buluşabilecek miyim desem, bulunduğun yerden yüreğime bir damla su serper misin? Seni sevsem, çok, çok sevsem, öyle çok sevsem ki sen koksa özüm, yüreğim, sen koksa nazım, edam, gönlüm, sen de olsa benim her şeyim sen olsan, Alin, Fatıman olsam, seni onlar gibi seviyor olsam, sen de beni onların sevdiği gibi sever misin?
Ey bize bizden daha ziyade merhamet edenin, ümmetim, ümmetim diyerek üstümüze titreyen, ey en ziyade muhtacımız, en çok isteyenimiz, bizi haktan dileyenimiz. Sen umanı umutsuzluğa düşürmezsin, sen senden isteyeni geri çevirmezsin. Asr-ı saadetten değilim, kokladığın gül, soluduğun hava, yediğin hurma, içtiğin süt, okşadığın kuzu, bindiğin deve değilim, avuçladığın kum dahi değilim. Bir kez olsun yüzüme yüz sürmedim. Lakin ben senin kardeşlerim dediğin, kardeşlerim dediğinim ve sana ve sünnetine revan olmak isteyenlerdenim. Doğduğun günün, gecenin hürmetine, bugün ve her gece yüreğime bir nur olup düşer misin? Teşekkür ederim.